Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin ile ilgili önemli bir bayrak formasyonu var. dört saatlikte özellikle çok net bir şekilde görünüyor. Bu bayrak formasyonuna göre Bitcoin çok kısa vadede, yani pazartesi günü muhtemelen yarın e, ya da en geç salı günü yetmiş beş bin dolarları görebiliriz. Ancak bayrak formasyonunda hedefe ulaşabilmemiz için, yetmiş beş bin doları görebilmemiz için Bitcoin'de önemli bir seviye var. altmış dört bin seviyesi gibi bir direnç seviyesi. Bitcoin'de yarın özellikle bu geceki kapanış çok önemli. Bugün çünkü hafta sonu ve Mart ayının başındayız. Hafta sonu kapanışını, yani gece saat üçten sonraki kapanışını altmış dört bin dolar üzerinde yaparsa burada yarın kripto para piyasasında muazzam yükselişler görebiliriz arkadaşlar. Çünkü Bitcoin'de yaklaşan bir halving de söz konusu. kırk kırk beş günlük bir süre var bunun için halving ile ilgili. Halving olaylarında, Bitcoin'in yarılanması olaylarında sonraki bir yıl Bitcoin'de muazzam yükselişler görmüştük ki ben Bitcoin'in bu yıl iki yüz bin dolar seviyesini aşabileceğini düşünüyorum. Ancak kısa vadeli alsat yapan arkadaşlarımız için bugünkü görmüş olduğum dört saatlikteki bayrak formasyonundan bahsetmek istedim. Bu gece saat üçte muhtemelen e, Bitcoin altmış dört bin doları aşarsa eğer, o zaman yarın Bitcoin'de yetmiş beş bin dolar seviyelerini konuşabiliriz arkadaşlar. Buradaki yetmiş beş bin dolar seviyesinden önce tabii ki Bitcoin'in çok daha önce görmüş olduğu, üç yıl önce görmüş olduğu tarihi bir zirve var. Tarihi zirve kaçtır? altmış dokuz bin dolar seviyesidir. Bunu ne zaman görmüş? Kasım iki bin yirmi birde, yani iki buçuk yıl önce görmüş. Bitcoin yarın altmış dört bin dolar seviyelerinde işlem açmaya başlarsa önce altmış dokuz bin seviyesi hızla gelecektir. Daha sonra yetmiş beş bin dolar seviyelerinden bir miktar geri çekilmeler görebiliriz. Önümüzdeki süreç Bitcoin için çok önemli bir süreç. Çünkü Bitcoin ile artık arz gittikçe azalıyor. Talep çok fazla. on dokuz milyondan fazla Bitcoin dolaşıma sunulmuştu Ağustos ayında. Bitcoin'deki toplam dolaşıma sunulacak Bitcoin rezerv miktarı yirmi bir milyon adet Bitcoin arkadaşlar. Bunun çok büyük bir kısmı, yani yüzde doksan beşlik bir kısmı zaten gelmiş. Bu ne demek? Bundan sonra Bitcoin yirmi bir milyonu tamamlarsa önümüzdeki yıllarda yirmi bir milyondan fazla Bitcoin olmayacak. Bu sebeple Bitcoin'e artan arz ve Bitcoin'deki önümüzdeki dönemdeki halving, e, yarılanma dediğimiz olay nedeniyle Bitcoin'de hızlı bir yükseliş görebiliriz. Peki bu yükselişte dikkat edilmesi gereken seviyeler neler? İlk etapta yetmiş beş bin dolar gibi çok kısa bir vadede gelebilecek bir bayrak formasyonundan bahsettim. dört saatlikte. Eğer bu formasyon gerçekleşirse Bitcoin'de yetmiş beş bin doları görürüz ki buradan bir miktar geri çekilebilir. Ancak her formasyon hedefine ulaşacak diye bir şey yok arkadaşlar. O, o enstrümanın o zamanki haber akışına ve, e, gücüne göre değişebilir.
Önümüzdeki süreçte bunu göreceğiz. Yarın pazartesi günü Bitcoin ile beraber birçok yükselen coin görebiliriz. Yeter ki Bitcoin altmış dört bin seviyesini kırmış olsun arkadaşlar. Ha, ancak aşağı tarafta ne var? Bizi bekleyen çok önemli bir destek var. altmış bin dolar seviyesi. altmış bin dolar seviyesi şu anda e, Bitcoin için destek görevini görüyor. altmış bin dolar seviyesinin çok önemli ve büyük bir destek olabilme ihtimali var önümüzdeki süreçte. Çünkü yakın bir halving süreci var. Halving'den önce Bitcoin'de muazzam yükselişler bekliyoruz arkadaşlar. Uzun vadede spotta yatırım yapan arkadaşlar için Bitcoin'de, yani ben olsam elimdeki Bitcoin'leri satmam ki zaten öyle yapıyorum. Elimdeki Bitcoin'lerimi hala tutuyorum, satmıyorum. Çünkü benim öngörüm var. Bitcoin iki yüz bin dolar seviyelerine yaklaştığı zaman buradan kar realizesi yapacağım elbette. Gün içerisinde ya da haftalık olarak alsatlar da yapıyorum. Ancak portföyünüzün büyük bir kısmı Bitcoin'de olsun arkadaşlar. Çünkü bu piyasadaki tek, bana göre tek kripto para Bitcoin'dir. Yatırım yapılabilecek tek coin şu anda Bitcoin'dir. Ethereum, Cardano, Solana gibi coinler, büyük coinler de var. Ancak bana göre Bitcoin'in dışındaki bütün coinler fasafisodur arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi geceler diliyorum.